Merhaba değerli izleyicilerimiz, Sektörün Uzmanları programı güzel şehrimiz Eskişehir'den size sesleniyoruz. Bugünkü konuğumuz Harman Bey. Clean oto yıkama, otolastik hizmeti yapan bir noktadayız. Günlük mesailerinden bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Size ve ekibinize kolaylıklar dileyelim. Şimdi sizi kısaca bir tanıyalım. Bir de sektöre giriş hikayenizi kısaca bir dinleyelim.
Adım Harman Özcan, Eskişehirliyim. E, dört senedir bu işi yapmaktayım.
Hı hı. Neden bu sektör?
E, ilgi.
İlgi diyelim. Tamam. Araçlar olan ilginiz olsun.
Evet,
İnsanlara bir hizmet alanında çalışmak olsun diyebiliriz. Doğru mu?
doğrudur.
Peki. Neredeyiz biz Eskişehir'in tam lokasyon olarak?
Eskişehir Yıldıztepe Total benzin istasyonu.
Benzinliğinin içindeyiz.
Evet.
Peki, üç noktanız var ama şöyle bize bir tesis anlatır mısınız? Hizmet olarak başlık başlık.
Tabii, e, self servisimiz var. Araçlarını e, müşterilerimiz kendisi yıkıyor. E, artı marketimiz var, bir de lastiğimiz var.
Üç tane farklı hizmetin.
Evet.
Şimdi kademe kademe gidelim hemen. O self servis dediğimiz, siz dediğiniz vatandaşımız kendi içine sinerek kendi aracını kendisi yıkasın. Doğru mu?
Evet, doğru.
Özellikle yurt dışında biraz yaygın olan bir sistem. Nasıl ilerliyor süreç? Jeton mu alıyorlar sizden?
Jetonumuz var. Kendi bünyemize ait kartımız var. Karta yükleme yapıyoruz. Kendileri yıkıyor. Sıcak suyumuz var, renkli köpüğümüz var, cilamız var, suyumuz var.
Hmm.
Kendileri yıkıyor. Süpürgemiz var artık.
Güzel. Ee, kaç lira bunlar?
Jetonumuz elli lira.
elli T L.
Hı hı.
Karta özel abonman gibi yüklemeler falan kendileri yapabiliyorlar mı sizden alıp?
Tabii. Kartı bir, bir seferliğine ücretsiz veriyoruz. Ee, bundan sonra jeton yerine kart kullanıyor.
Uğraşmak istemiyorsa kendileri burada bir yükleme yaptırıyorlar herhalde.
Kart kullanıyor. Evet.
Okutuyorlar ekrana.
Aynen öyle.
Artık istediği hizmeti kendisi yapıyor. Doğru mu?
Evet, doğru.
Peki burada nasıl bir hizmetimiz var? Şu anda içinde durduğumuz yer.
Burada ürünlerimiz var arabayla ilgili. Ee, müşterilerimiz hangi ürüne ihtiyacı varsa buradan gelip alabiliyor.
Hı hı. Yani parlatıcılarımız olsun, kokularımız olsun, aksesuarlarımız olsun.
Evet, aynen, aynen öyle. Bezli bezlerimiz var işte.
Bunları nereden alıyorsunuz bunları? Toptancılarınız gelip geziyorlar size herhalde, ürünü tanıtıyorlar.
Toptancılarımız var, onlardan alıyoruz. Evet. Aynen.
Kaliteli olması önemli değil mi? Araca zarar vermemesi gerekiyor.
Tabii, mutlaka.
Onlara da dikkat ediyorsunuz.
Hı hı, ediyoruz.
Lastikte nasıl bir hizmetimiz var?
Lastikte sıfır var, satış var, e, sökme takma var, tamir var, balans yapıyoruz.
Satış var. Hı hı. Bunlar balans hizmetimiz.
Hepsi var.
Sıfır lastikte bir markayla mı çalışıyorsunuz?
Belli bir markamız yok. Genelde Hong Kong, e, Hong Kong üzerinde çalışıyoruz.
Karışık. Ekonomik olması da önemli.
Tabii müşteri hangisini Gelirse bütçesine göre.
Maliyet çünkü değil mi? Zor bir sürece girdik maalesef.
Evet.
Ekonomik olarak alım gücü biraz azaldı. Siz de herhalde olabildiğince uygun yapıyorsunuz.
E, aynen öyle.
Yol yardımı var mı lastikte?
Var. Yol yardımı var.
Peki, keyifli sohbetimizin sonunda sizi tercih eden sürücülerimize ne söylemek istersiniz?
Bizi tercih ettikleri için onlara çok teşekkür ederiz.
Evet, peki. Değerli sürücülerimiz, aracınıza değer ve önem veriyorsanız uğrayacağınız bir adres Clean Oto Yıkama Otolastik Hizmeti. Aracınızın içerisine de ve dışarısında kullanılabilecek birçok aksesuar ve yan ürünler de var. Buraya bir uğrayın, beyefendiyle tanışın. Onlar size daha sağlıklı bilgi vereceklerdir diyelim. Yolda kaldınız, lastiğinize bir şey oldu. Arayın, adrese geliyorlar. Yerinde de müdahale ediyorlar diyelim. Size başarılar. İlerleyen zamanda inşallah görüşmek dileğiyle.
Teşekkürler.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.